Diğer soruya geçiyoruz. Mezarlığa gidilmesi güzel olan vakitler nelerdir? Evet, güzel. Yani mezarlık, mezarlık ziyareti, mezar ziyaretinde bir vakit yok. Yani şu vakitte gidilmesi iyidir, şu vakitte gidilemez diye bir şey yok. Neden? Çünkü Dar-ı Beka ahiret yolculuğunda ruhaniyet için gece ve gündüz kavramı kalmamıştır. Yani ahirette gidenlere orada gece kavramı, gündüz kavramı, böyle bir kavram yok. Yani onlar için. Çok basit bir misal, Lokman Hekim oğluna dedi ki, oğlum insanlar öldükten sonra dirilmeyi anlamak istiyorlarsa uyuduktan sonra uyandıklarını düşünsünler. Uyuyan kişi nasıl ki uyanıyor? Ruh çıkıyor, uyuyor. Ruh geliyor, uyanıyor. Aynen ölümde böyle bir şey. Yani uyuyor, ruh çıkıyor. Efendim uyanıyor, ruh geliyor. Ölüyorsun, ruh çıkıyor. Efendim ruh geliyor, kıyamet günü insanoğlu diriliyor. Böyle bir şey. Bu oluyor. Yani mesela bir insan gündüz de uyusa, gece de uyusa bir rüya görüyor. Yani gördüğü rüya gecenin karanlığı, gündüzün <laughs> aydınlığıyla bir alakası yok, değil mi? Yani şimdi yani ölüm durumunda da aynıdır. Yani gece ve gündüz kavramı kalmıyor artık orada. Onun için orada ne zaman gidersen ruhaniyet vardır. Yani mesela tasarruf vardır. Ee, onun en büyük delili kim ne dese desin. Efendim bazı yapılar bunları güya işte ahirette gidince her şey bitiyor falan. Kim ne dese desin. Eğer böyle olsaydı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine-i Münevvere'de, Medine-i Mekke-i Mükerreme Resulullah Efendimiz la teşeddu rihal illa fi selasi mesaj mescidi haza. Yani Resulümüz ne buyurdu? Yani yolculuk üç mescide yapılır. Kabe-i Muazzama'ya, bir de benim mescidime, bir de Mescid-i Aksa'ya. Peki Resulullah Efendimizin mescidine niye gidiyoruz? Peygamber orada. E ben şunu soruyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada olmasaydı, Resulullah Efendimiz orada değil de diyelim ki bir başka bir bölgede olsaydı, e o zaman orası mukaddes olurdu. Allah-u alem yani. Şimdi buradaki mesele Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz orada. Yani biz oraya ziyarete gittiğimiz zaman oradaki sadece binayı, vay be nasıl bir cami yapmışlar diye kimse cami ziyaretine gitmiyor. Resulullah Efendimiz. Yani orada bir ruhaniyet var. Orada bir ruhaniyet olması hasebiyle e, Mekke-i Mükerreme, Kabe-i Muazzama'da Hatim dediğimiz yerde İsmail Aleyhisselam orada. Yani orada mesela Adem Aleyhisselam'ın kabrinden bahsedilir. Nuh Aleyhisselam'ın kabrinden bahsedilir. Safa ile Merve'de yetmiş bin peygamberden bahsedilir. Kabe'nin kapısıyla Zemzem kuyusu arasında orada yüz on tane peygamberden bahsedilir. Orada yatıyorlar. Hepsi. Kabe'nin o tavaf alanında peygamberler var. Acayip bir şey. Kendilerini ümmete feda etmişler. Onun için Kabe'deki tavafın böyle acayip özellikleri var. Dikkat etmek lazım. Yani mezarlığa gidilmesinin hususunda gecesi gündüzü fark etmez. Fark etmez. Gidildiği zaman orada şunu yapmak lazım. Bir, on bir İhlas, bir Fatiha. En az. İki, Mülk Suresi.
İkincisi daha kısalardan gidelim. Ayet-el Kürsü, Amenna Resulü hiç olmaz. Üçüncüsü de Mülk Suresi. Dördüncüsü de Yasin-i Şerif. Yapılabilirse Bakara Suresi tabii hepsinden güzel. Hele ki orada arkadaşlarla hatim yapılırsa çok daha güzel olur.